Güvenli sürüşten önce ayarlarımıza gelin birlikte bir bakalım. Doğru koltuk ayarı yükseklikte başlar. Ne kadar yüksekte oturursak o oranda önümüz geniş ve açık olacaktır. Ancak 1. Topuk sabit olsun, havalarda kalmasın. 2. Baş desteğiyle daha sonra göstereceğim. Aynı ölçüde olacak şekilde kendinizi ayarlayacaksınız. Dahası, eğer yükseltme ayarımız yok ise altımıza bir minder de koyabiliriz. Aracımıza inme binme kolaylığı oluşsun diye zaten koltuğumuzu geride bırakmıştık. Şimdi ne kadar öne gideceğiz? Aşırı önde olursak ayak bileğinde burkulma oluşacaktır. Bu da pedalleri karıştırmayı beraberinde getirebilir. Bu yüzden lütfen çok önde değil. Geride kalırsak parmak ucuyla basmak da doğru değil. Zira kayabilir. Topuğu iki pedalin arasında sabitliyoruz ve dizde hafif bir büklüm oluşacak. Dereceyle ifade etmek gerekirse 120 derece diyeceğim ama rahat edin istiyorum. Siz daha iyi ayak geçitini kendiniz deneyerek bulacaksınız. Yaslandığımız bölüme gelince çok önde olduğumuzda direksiyonu çevirmekte sıkıntı yaşayacağımız gibi sırt ağrısı oluşacaktır. Bu yüzden çok önde olmayın lütfen. Aşırı geride kalırsak parmak ucuyla direksiyon çevrilmez, arabada yatmayacağız, oturacağız lütfen. İdeal ayar nedir? Yaslandığımız halde bileğimiz direksiyon simidine geçiyorsa ideal bir ayardır. Uzun yol giderken az geride olması, kolun düz olması açısından idealdir. Yoğun trafik ve yavaş sürüşlerde hafif bir büklüm istiyoruz. Koltuk ayarımızda en önemli parçalardan birisi baş desteğidir. Oysa hiç de kimse önemsemiyor. Halbuki kaza raporlarını bir incelesek ne kadar önem arz ettiğini bizzat kendimiz göreceğiz. Peki burada önemli olan nedir? 1. Baş desteğiyle başımızın aynı hizada olma yakınlığını bulabilmektir. Yükseklik tavana ortalama bir 15-20 santim, çok da yüksekte olmasın lütfen. Koltuk ayarınızı yaparken bu ölçülere lütfen dikkat edelim.
Arkadaki baş desteklerine gelince, uzun yol süreceksek ve daim aracımızda birileri bulunuyorsa tabii ki mutlaka onların da ayarlarını yapalım. Ancak arkada zaten kimse oturmuyor, iki kişi kullanıyoruz ya da çocuk koltuğumuz var diyorsanız işte o zaman lütfen arkadaki baş desteklerini çıkartabilirsiniz. Arka görüntünüz çok daha net olacaktır. Ancak önde aman dikkat, lütfen doğru ayar. Genelde bütün araçların direksiyonun altında bir kol vardır. O kolu çözdükten sonra direksiyon ayarımızı yapabiliriz. Direksiyon ne kadar aşağıda olursa ön görüntümüz o kadar geniş ve açık olacaktır. Ayrıca biz direksiyonu ay şeklinde üstten kullanırız. Daha spor, daha rahat bir kullanım oluşacaktır. Ancak dikkat! Bacağa veya göbeğe, bedene hiçbir şekilde temas istemiyoruz. Dahası kolu tekrar sabitlemeyi sakın unutmayalım. Direksiyon boşlukta kalmasın. Sizler de benim gibi keşke kelimesini sevmiyorsanız zaten emniyet kemerinizi takacaksınızdır. Peki emniyet kemerini takarken boynunuzdan geçerse şerit mutlaka acıyacaktır, sıkıntı verecektir. Lütfen butonu yan tarafta her araçta vardır genelde. Butonu aşağıya indirelim ve göğüs arasından geçsin. Aynalarımızı ayarlarken aracınız lütfen düz zeminde olsun ve sürüş halinde olmayalım. Hareketlerimizi yoğun bir şekilde araç içerisinde yapmamız ayna ayarlarını tamamen farklı ve eksik, yanlış gösterecektir. Lütfen önce doğru koltuk ayarı, sonra sürüş pozisyonu. Sürüş pozisyonu ön ve geniş açılı bakmak. Kafamızı çok çevirmeden göz ucuyla baktığımızda öncelikle iç aynayı ayarlarız. Hangi kriterlere göre? Arka cam tam aynanın içerisinde yerleşmiş olsun. Sonra dış aynaları ayarlıyoruz. Dış aynaları ayarlarken yine genelde içeride otomatik ayarlarız. Bazen manuel ayarlama zorunluluğumuz oluşabilir. Hiç önemli değil. Önemli olan nedir? Aracımızın yanını ve yakınını görebilmektir. Ne gökyüzü ne asfalt, orta bir ayar. Orta ayar ne demek? Yandan gelen araçlar aynamızın orta kısmında görünsün.
Her aracın şekli ve aynası biraz farklıdır. Bu yüzden kendi aracımızı ne kadar az görürsek yanımızı o kadar geniş göreceğiz. O halde gerek nokta halinde kapı kolunu, gerekse çizgi halinde kendi aracımızı lütfen çok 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 az görelim. Unutmayalım. İç aynanın kör nokta diye adlandırdığımız alanı vardır. Bu yüzden dış aynaları lütfen kullanalım. Beş ayarımız ne kadar düzgün, kişi ve araca uygun ve uyumlu ise sürüşümüz bir o kadar rahat ve keyifli olacaktır. Güvenli sürüşler diliyorum.